<clears throat> Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber daha evvel tanıtımını yaptığınız Piranha var. Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber daha evvel tanıtımını yaptığımız Piranha markasının LED ışıldağının bu sefer tamirini yapmaya çalışacağız. Ama büyük ihtimal olmayacak ve bu bir nevi tamir videosuna dönecek. Pardon, parçalama videosuna dönecek. Şimdilik bu kadar. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, YouTube üzerinde de görürseniz eğer dikkatinizi çekmiştir. Yani Piranha LED ışıldak yazdığınızda ilk zaten benim tanıtım videom çıkıyordu. Ancak biz bunu kullandıktan yaklaşık bir 6 ay sonra bu şekilde aküsü bitti. Yani şöyle diyeyim. Saatlerdir takılı ama herhangi bir şekilde şu an güç alamıyorum arkadaşlar. Işık da yanmıyor. Sadece fişe taktığım zaman güç alıyor ama bu sefer de benim işime yaramıyor tabi. Şimdi bunun içini açalım bakalım nelerle karşılaşacağız. Şöyle dandik tornavida setimizi alalım. Arkadaşlar kendiliğinden açıldı. Vallahi ben daha önceden müdahalede bulunmadım. Bu şekilde kendisi kendini koyuverdi. Şöyle bir şey çıktı. Ne olduğunu anlamadım. Şunları falan ayırıyorum şöyle. Akü bu arkadaşlar. Yani biten mekanizma bu. Şu akü zaten şişmiş herhalde arkadaşlar. Buna hiç bulaşmayalım biz. Nasıl yapalım? Direkt şöyle şeyden ayırsak. Daha önceki videolarımda uyarmıştım arkadaşlar. Siz olun, herhangi bir şekilde akülere bulaşmayın. Tekrardan uç değişikliği yapmam lazım. Kesici bir şey gerekiyor. Akü şişmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle kaç yerden bir tane kablosunu ayırdık. Evet, bu şekilde çok tehlikeli bir akü var arkadaşlar. Böyle şeylere siz hiç bulaşmayın. Direkt imha edin. Yani ortalıktan kaldırın. Ben de şimdi öyle yapacağım. Geliyorum. Bıraktım geldim arkadaşlar. Biraz korkutucu oldu açıkçası. Çünkü içerisinde şişmiş bir batarya varmış ürünümüzün içinde. Ben böyle şeylerde suçu direkt markada arıyorum arkadaşlar. Neden yani bu kadar güvenilmez bataryalara sahip çıkıyorsunuz? Bunları piyasaya sürüyorsunuz yani. Hiç anlam veremiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içerisinde de başka bir mekanizma yok. Kocaman bir batarya yeri var zaten. Gerisi de bu şekilde kaç tane? Tahmin 3, 6, 9, 12, 15, 18, 20, 24, 24, 30, 33, 36, 39, 40. 44 tane led ışık var. Ancak batarya şiştikten sonra tabii bir anlamı yok. Umarım siz de bu bataryayla böyle bir sıkıntı yaşayıp da videoya gelmemişsinizdir. Yani suçluyu bulmak için. Yani başınıza umarım öyle bir şey gelmemiştir. Patlama gibi bir şey. Şöyle sarı kablo, yeşil kablo. Ama az daha az önceki mavi kablolar içimizden geçecekti yani.
Evet. Yani şu da dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Plastiği hemen şöyle elime çektiğim zaman ayrılıyor. Yani ben daha önce klavye parçaladım. Ya da bir sürü teknik malzeme parçaladım ama böyle bir şey ilk defa denk geliyorum yani. Resmen plastiği ayrılıyor. Şöyle bir kart var arkadaşlar. Şu kadar. Bir yandan bu cihazın şöyle bir açma kapaması vardı arkadaşlar. O da burası yanmış gibi görünüyor. Şurada. Şöyle göstereyim. Şu kare yer. Evet, hatta yanık kokusu var. Ben yine buna da pek karışmayayım da. Şurada kablolara bakalım. Evet, kablolarda yanık kokusu var. Vallahi ben bu kadar dayanıksız bir şey görmedim ya. Ya bu kadar dayanıksız bir kasa. Acaba bakalım bu nasıl gelecek elimize şimdi. Evet, yine çok uğraştırmadı. Gördüğünüz gibi 6 tane şurada kıskaç var ama sadece şöyle bir yerden kanıttırdım. Elimde kaldı. LED'ler burada. Şimdi YouTube üzerinde muhtemelen siz de Piranha ışıldağın tamiri diye geldiniz. Daha önce ben de bu YouTube'da baktım arkadaşlar, böyle bir şey mümkün mü diye. Yani bunun tamiri mümkün değil. Ya yeni batarya alacaksınız. O batarya zaten akı şeyini kurtarmaz. Zaten yapanlar da bunu genellikle bataryadan pilliye çevirmiş. Onun da manası yok. Piller zaten kullanılmadığı sürece içinde kalıyor. Eriyor, akıyor. Yani onlar da kimsenin bir işine yaramıyor. O yüzden ben direkt parçalama videosu çekmek istedim. Şurada LED panelleri de bir görelim. Ben bu tarz çektiğim parçalama videolarında çekiç de kullanıyorum arkadaşlar. Ama malzemenin plastiği o kadar kötü ki. Yani kullandıkları plastik o kadar kötü ki hiç gerek kalmadı. Hepsini elimle ayırdım gördüğünüz gibi sizde. LED'ler de bu kadar arkadaşlar. Büyük umutlarla almıştık. Hatta tanıtım videosunu çekmiştik yine kanalımızda. Ancak hiçbir işe yaramadı. Elimizde kaldı. Bu da yapılan, yani boş yapılan masraflarda havaya uçan liralardan birkaç. Evet, bari bunu kıymayayım arkadaşlar. Bu kalsın. Belki birinin işine yarar. Ben yine bunları bıraktığım bir yer var. Oraya bırakacağım bu tüm malzemeleri. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bunun devamında ben yine başka parçalama videoları da çekiyorum. O videoların da devamını izlemek için İşin Doğrusu kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, videolarımıza yorum yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi seyirler. Hoşça kalın.